iki bin yirmi ÖTV indirimi gelecek mi? Tabii canım, ne gereği var, gelmesin yani. Sonuçta Golf üç yüz bin lira, bir tane bir altı benzinli üç yirmi beş yüz bin altı yüz bin lira olmuş. Bence hiç gerek yok. Yeni kasa C L A'lar dört yüz elli bin lira. Ne gerek var değil mi ya iki bin yirmide ÖTV indirimine? Gayet fiyatlar düzgün. Zaten aşağı gelen yorumlar eminim bu videonun altına da diyecekler ki bayilerde araç yok. Araç almak için kuyruklara giriyoruz. Tabii pandemiden kaynaklı fabrikaların durduğunu idrak edemedikleri için, yani şimdi beyinleri tuhaf çalışan arkadaşlar var. Adam diyor ki bayilerde araç yok, niye ÖTV indirimi gelsin? Peki bayilerde araç olmamasının sebebi acaba üç ay boyunca kapalı olan bütün dünyadaki otomobil fabrikalarının çalışmamasıyla kaynaklı olabilir mi? Yani zaten bütün dünyada otomobil üretimi durdu iki ay üç ay boyunca. Türkiye'deki fiyatların çok normal olduğunu mu savunuyor? Bu ve bunun gibi videoların altına gelen yorumlar. ÖTV indirimi neden gelsin? E biz araba aldık, şu anda zaten bayilerde araç yok, kuyruk var. ÖTV indirimine ne gerek var diyenler. Şaka değil yani, bir de bu yorumu yapan insanlar var. Ben anlamıyorum gerçekten bunu yazan insanlar bu ülkede yaşayıp döviz mi kazanıyor ya da bu ülkede yaşayıp T L mi kazanıyor? Eğer T L kazanıyorlarsa ciddi anlamda bir problem var yaptıkları ticarette. Yani araba fiyatlarının saçma sapan yükselişi ve bunun sürekli olarak dövizle kaynaklı olduğunu söylemeleri utanmadan bayilerin ve dövizde son altı ayda yüzde on on beşlik bir oynaklık varken yukarı yönlü, nasıl oluyor da bayilerdeki fiyatlar yüzde on on beş değil yüzde otuz kırk üzerine koyup eklenip satılmaya çalışılıyor? Bir de biliyorsunuz ki başkanımızın Otomotiv Yetkili Satıcılar Derneği, OYDER'in başkanı Murat Bey kendisi ÖTV indirimi beklemediklerini, Haziran ayı satışlarının gayet iyi olduğunu açıkladı. E adam doğru söylüyor. Faizler düştü diye bizimkiler saldırdı. Yani insanımız kendini asla suçlu bulmuyor. Faizler düşürüldü diye tekrardan sıfır araç piyasası canlandı bir şekilde. İnsanlar tekrar daha da yükselir korkusuyla almaya devam etti. E bize müstehak. Biz bu şekilde bu haberleri okumaya devam edeceğiz. Çünkü yani şu tabloya bakar mısınız ya? Şaka gibi ya. Doğanlar, Şahinler e, şu anda memlekette kırk bin liraya, otuz bin liraya, elli bin liraya Doğanlar, Şahinler satılıyor. Toyota dediğiniz araba, Toyota Corolla dediğiniz araba aile arabası. Hani biliyorsunuz asla lüks olmayan, tek özelliği eskiden az yakmak olan Toyota Corolla şimdi sahipleri dislike atar. Niye öyle diyorsun? Kendini çok geliştirdi, teknolojik oldu. Kardeşim, Toyota Corolla'nın birinci özelliği az yakmasıdır. Yani Toyota Corolla denildiğinde kimsenin aklına sportif bir sürüş ya da izolasyon, Mercedes gibi bir yalıtım ya da B M W gibi sportiflik Ya da Audi'nin teknolojisi falan gelmiyor Toyota Corolla denildiğinde. Benim aklıma ve benim çevremdeki arkadaşların aklına ilk gelen Toyota Corolla iyi bir aile arabasıdır. Geniştir, rahattır, ferahtır ve az yakar. Az yakması. Parçaları ucuzdur, sorunsuzdur, motoru sorunsuzdur. Ekonomik bir aile arabasıdır bu. Şuna bakar mısınız ya? Fiyatlar iki yüz elli iki yüz altmış bin. Şimdi full zekalılar diyecek ki bu araçlar en yüksek paket. Sen bir de düşük paketlerine bak. E otuz bin düş. iki yüz otuz bin lira. Bu mu? Hadi iki yüz on bin lira olsun yani. Yine çok fazla normal bir aile aracına göre. Kaldı ki bunun fullü olsa ne olur, fullü olmasa ne olur yani. Ne değişecek? Fiyatta otuz kırk bin lira. Volkswagen, Almanların halk arabası diye adlandırdığı Volkswagen'in araçları şu anda dört yüz bin, beş yüz bin, altı yüz bin liralarda Volkswagen'ler satılıyor. Bunlar Arteon. Tamam, gelelim. Golf'lerin fiyatı çok mu normal zannediyorsunuz? Golf'ler üç yüz bin liraya, üç yüz elli bin liraya Golf var. Passat'lar dört yüz elli bin, beş yüz bin. bir altı dizel bir Passat nasıl dört yüz elli yedi bin olabilir ya? Birisi bana bunu açıklasın. Ve hala eminim bu videonun altına da araç fiyatları normal, Ö T V indirimine gerek yok, arabalar satılıyor. Ya arabaların satılma sebebi gerçekten vatandaş mı? Yoksa kimse denetlemediği için ne bayileri ne de satışları, arabaları alıp galerilerine çeken ve görmüş olduğunuz gibi zaten çoğu da galeride. Galeride park edilmiş halinde bayilerden alınıyor. Bayiler de diyor ki zaten arabalar satılıyor, elimizde araç yok. Sıraya girmeniz gerekli. Bayi de normal yapacağı zammın daha fazlasını yapıyor. Bayiler de çok mutlu. Bir de bayiler kendilerini acımsanacak durumdaymış gibi anlatıyorlar. Bugün beş tane video izledim bayilerle alakalı. E bizim yaptığımız bir şey yok dövizle alakalı. Nasıl dövizle alakalı ya? Benim kanalım ekonomi ve finans kanalı. Ben altı aydır dövizin zaten içerisindeyim, takipteyim. Dövizde öyle bir artış yaşanmadı. Siz çocuk mu kandırıyorsunuz? Galerici Bertanlar geliyor, araçları çekiyor. Vatandaşın aldığı yok. Galericiler galerinin önüne arabayı koyuyor. Bayiler de diyor ki e zaten satılıyor. Ne gerek var o zaman dövizi de bahane ederim. yüzde yirmi zam yapacağıma yüzde otuz, yüzde otuz beş zam yaparım. Ve yaptığınız tam olarak da bu. Şu Audi A altı iki bin on üç yılında sıfırı, iki bin dizellerinden bahsediyorum ki şu anda iki bin dizeline yazılan paraya bakın, bir milyon dokuz yüz doksan sekiz bin burada görebiliyorsunuz. Bu arabanın iki bin on üçte yenisinin sıfırı maksimum en dolusu iki yüz kırk bin iki yüz elli bin liraydı iki bin on üçte. Maksimum iki yüz kırk bin iki yüz elli bine alabildiğiniz bir arabaydı. Nasıl olur da şu araba yine iki bin dizel ya. Bir şey değişmedi, bir kasa değişti yani. O iki bin on üç kasaydı Audi A altı, bu iki bin yirmi. Nasıl dört katı fiyat olabilir ya?
Böyle bir fiyat farkı olabilir mi arada? Ve hala normal diyen andavallar var YouTube'da ve diğer platformlarda. Peugeot iki bin sekiz keza aynı şekilde galericilerin yine etinden sütünden faydalandığı bir marka model. Peugeot'un değişik tasarımlı çıkarttığı, seversiniz sevmezsiniz, ha, bana göre bir araba değil ama çoğu insanın da Türk insanının beğendiği, fiyat performans olarak bayıldığı bir arabaydı. Arabaydı diyorum çünkü artık galericiler sayesinde Peugeot'un da umrunda değil. Yeter ki araç satılsın. Onların da umrunda değil. Hiçbirinin, yani burada sadece Peugeot değil. B M W'si, Audi'si, Toyota'sı, yeter ki arabalar satılsın. Bayilerin umrunda değil ki. Daha fazla karlı, daha yüksek fiyatlara galerici mi aldı, vatandaş mı aldı umrunda değil. E ben bunu nasıl önleyebilirim? Galericinin arkadaşı gelip alır. E onu da biz önleyelim değil mi? Doğru. Yani onu da vatandaş önlesin. Haklısınız zaten. Doğru. Bahanelerin arkasına saklanın. Ondan sonra bayilerde araba yok. Ama sarı sitede, bu ünlü sahibinden nokta com'da bayilerde araba yok dediğiniz bu galericilerin elinde sıfır kilometre görüyorsunuz. Çoğu sıfır ya da sıfıra yakın arabalar dizilmiş. Bayi fiyatının da üstüne yazılıyor ve hiçbir şekilde utanılmıyor. Bunun adına da ticaret deniliyor. Artık buna ticaret diyebiliyorsanız, mideniz kaldırıyorsa, çünkü herkes buna başladı. Bir de bir işin garip tarafı da şu, anlayabilmiş değilim. Bir ülkede hiç mi galerici olabilmek için ya da araba alsat yapabilmek için hiçbir yetki belge istenilmez mi ya? İlaç mümessilleri bu işin içinde, öğretmenler bu işin içinde, bankalar, banka müdürleri bu işin içinde. Azıcık köşede bir parası olan gidiyor bankadan kredi çekiyor, düşük faizli kredi çekiyor. Sanki piyasaya daha iyi bir şey olmuş gibi bir de bunun reklamını yapıyorsunuz. yedi yaşına kadar ikinci elde de ve sıfırda daha da düşük faizli kredi imkanı. E bu neye sebep oldu? Elinde avucunda elli bin, altmış bin, yüz bin, iki yüz bin parası olan insanlar yatırım amaçlı gidip sıfır araba aldılar. Aldıkları gibi de bu arabayı kullanmıyorlar. Bunu yapan öğretmen de var, bunu yapan iş adamı da var, bunu yapan fabrikatör de var. Çok garip bir şekilde herkes gidiyor, gücü yeten hangi arabaya gücü yetiyorsa sıfır araba alıp garajına çekip bekletip üstüne daha yüksek bir fiyat yazıp, o arabanın bedeline göre değişiyor, on bin, elli bin, otuz bin her neyse arabanın fiyatına göre ve bu arabaları da satabiliyorlar gerçekten. Bireysel galerici oldu herkes ve kimsenin de sesi çıkmıyor. Bu gayet normal bir şey, bu gayet fırsat eşitliği. Böyle bir fırsat eşitliği mi olur ya? Burada kimin neyin fırsat eşitliği? seksen üç milyonluk bir ülkede sadece sekiz bin on bin kişinin mi fırsat eşitliği var yani? on bin bile olduğunu düşünmüyorum bu arada ben. on bin bile çok fazla insan sayısı eder. sekiz bin insanın fırsat eşitliği var. E, geri kalan seksen iki milyon dokuz yüz küsür bin insanın fırsat eşitliği nerede burada? Yok. Nasıl olsa bayiler de mutlu. Bayiler bir de sanki kendileri bu durumdan rahatsızmış gibi anlatıyorlar bir de utanmadan. Şöyle bir durum var.
Bunu bilmeyen artık beş yaşındaki çocuk kalmadı. İstediğiniz bayiye gidin. Peugeot'un, B M W'nin, Audi'nin, Mercedes'in, istediğiniz Toyota'nın da gidebilirsiniz. Her yerdeki satış elemanları azaltıldı. iki bin on yedi yılındaki satışçılarla, pazarlamacılarıyla, her neyse ne demek istiyorsanız deyin. Şu anda bir bayiye gittiğinizde içeride o kadar insan çalışmıyor. Bunu size neden anlatıyorum? Hani diyorlar ya masraflarımız var, masraflarımız var. Ya masraflarınız nerede var? iki bin on yedide çalıştırdığın adam sayısı daha fazla, satışçı sayın daha fazla, giderlerin daha fazla iki bin on yedi yılında. Şu an iki bin yirmiye geldik. Utanmasanız arabaları online satacaksınız. Yani artık satış elemanını da kova kova bir hal geçirdiniz. üç kişiyle çalıştırıyorsunuz kocaman kocaman plazaları, satış bayi noktalarını, bütün markalara diyorum. Bütün markalara, hepsi için geçerli. Utanmasalar bir kişiyle online satış yapacaklar ve hala diyorlar ki masraflarımız var, masraflarımız var. Döviz yükseldi, döviz yükseldi. Ya dövizin içindeyiz ya. Dövizin içindeyiz. Halkın yüzde altmış beşi döviz sahibi zaten. Siz kimi kandırdığınızı zannediyorsunuz? yüzde on beş yükselmiş bir döviz var son birkaç ayda toplasanız, yani orta vadede. Sizin yaptığınız zamlara bakalım mı? yüzde otuz, yüzde otuz beş. Siz kimi neyi kandırmaya çalışıyorsunuz ufak beyinlerinizle? Bunun ne zaman bir çözümü olacak? Yani Ö T V indirimi gelmesin. Tamam, gelmesin. Bir de şey diyen tayfa var. E biz sıfır araba aldık. Şimdi satışlar da yükseldi biliyorsunuz faizlerin düşmesiyle birlikte. E benim Ö T V ödedim, bana geri iade edilecek mi? E sen zaten çok zekisin, aferin sana. Düşük faizle krediyi aldın hemen. Sıfır arabayı aldın. iki yüz bin liralık arabayı üç yüz üç yüz elli bin liraya aldın. Sen zaten muhteşem bir ticaret yaptın. Bak senin sayende, sen ve senin gibiler sayesinde piyasada yüzüne bakılmayacak arabalara otuz kırk bin lira istiyorlar. Kusura bakmayın, eğer bu arabaya biniyorsanız da siz de biliyorsunuz ki bu arabalar yeni arabalar değil, binilecek arabalar değil. Kimse de bu arabalara tutup da yani hayalimde Doğan görüyorum, Şahin görüyorum demesin. Yalan söylemeyin. Tabii ki de imkanınız yoksa mecburiyetten biniyorsanız yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Aşağılamıyorum. Şimdi bunu da linç yemeyelim burada. Ama kimse bu arabalara da severek ölerek binmiyor yani şu arabalara. Zaten yürüyen tabut bunlar. Allah korusun en ufak bir kazada hayatta kalma ihtimaliniz çok düşük. Ve bu arabalara verilen fiyatlara bir baksanıza. Şaka değil bu fiyatlar yani. otuz bin liralar, kırk bin liralar ve binlercesi var. Şimdi diyeceksiniz ki sabaha kadar yazsın, satamıyor. Binlercesi var. Emin olun satıyorlar. Emin olun otuz beş bin liraya, kırk bin liraya bu memlekette şu an Doğanlar, Şahinler satılıyor ya. Ben size daha ne anlatabilirim? Toyota Corolla'nın iki yüz elli iki yüz altmış bin liraya satıldığı, Golf'ün üç yüz bin liraya satıldığı bir ülkede Ö T V indirimine gerek yok denilebiliyorsa artık sinirden konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Ben artık hiçbir şey demiyorum yani. Gerçekten pes. Bütün olayın düşük faizli kredide yattığını düşünen insanlar var hala. Önemli olan faiz olmasın, krediyi alabileyim.
otuz altı ay öderim, elli altı ay öderim, yüz otuz altı ay öderim. Ömrümüzün sonuna kadar öderiz, önemli değil. Hatta bayiden de alamıyorsunuz birçoğunuz. Galericilerle muhatap oluyorsunuz. Galericiler size bilmem kaç ay vadeyle satıyor. Üstüne bir de galericinin de karı da ekleniyor. Ya tamam, galericilik mesleği tabii ki de olacak. Galericiliği öldürün demiyorum. Galericilik bir ülkede olmalı ama herkes bireysel galerici oldu. Yani bunun yasası ne zaman ertelene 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 ne zaman peki bu yasadan geçecek? Her şeyi hızlı bir şekilde bir gecede yasadan geçirilebiliyorken neden galericilikle ilgili ve bireysel araç alım satımı ile ilgili? Bir yılda üç tane olması, iki tane olması bile çok saçma. Gereksiz bir şey. Türkiye o kadar zengin bir ülke değil. Kendinizi kandırmayın. Türkiye'nin vatandaşları o kadar zengin değil. Kendimize yalan söylemeyelim. Bir yıl içerisinde iki üç araba değiştirecek kadar zengin vatandaşlar değiliz. Bu sistemin bir oturtulması lazım. Bir yılda bir insanın bir araba alıp satabilme hakkının olması lazım. Ne demek iki üç? Öyle bir vatandaş göremiyorum. Öyle bir gayri safi milli hasıla göremiyorum ben. Görebilen varsa yazsın aşağı yorumlara. Ve hala diyorlar ki ya şu arabaların sıfırı iki yüz elli bin, bilemedin hadi en dolusu iki yüz altmış bin, iki yüz yetmiş bindi de ya iki bin on üçte. Ki belki o kadar bile yok. Şimdi aşağıda yazarsınız bana. bir milyon olmuş ya. Böyle bir şey olabilir mi? iki bin dizel ya. bir milyon diyor ya. A altı bunun A yedisi A sekizi var daha. Oralara hiç açmıyorum. Yani daha fazla canımız sıkılmasın diye. A yedisine A sekizine hiç bakmıyorum bile. Ya bu arabayı normal bir vatandaş, normal vatandaşı geçtim ya. Öğretmeni de geçtim. Artık bunu avukat, doktor alamaz ya. Kim alacak peki? Kim yani? Avukat alamıyor, doktor alamıyor, maaşı yetmiyor, ömrü yetmiyor. E nasıl oluyor peki bu kadar araba alınmış bu sahibinden nokta com'da satılık halde? Ne iş yapmalı? İnsanlar nasıl maaş alıyor? Bu arabalar bu fiyatlara nasıl satılıyor? Bayiler de bir de hala utanmadan timsah gözyaşları, biz de durumdan memnun değil. Ya gerçekten yeni sansür yasasından dolayı şu anda küfür edemiyorum ve terbiyem el vermiyor. Bayilerin mutsuz olduğunu da düşünmeyin. Gayet de çatır çatır araba satıyorlar ve umurlarında değil kime sattıkları. Bununla ilgili bir yasa gelmesi lazım. Bayiden sıfır kilometre araç ama full hepsi tamamen galeriler, galericilerin elinde. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Bayiler direkt o zaman galericilerle çalışsın. Torba bir yasa geçsin. Hiç vatandaşa araba satmayın siz ya. bir altı benzinli bir üç serisi ki B M W'nin en ucuz arabalarından bir tanesidir bu. üç, üç yani dört değil, beş değil, altı değil, yedi değil. B M W üç ya. Bunun daha ucuzu ne var? iki var, bir var yani. Daha da ucuzu yok. bir serisi, iki serisi, üç serisi. B M W'nin en ucuz arabalarından bir tanesi.
bir altı benzinli iki bin dizel bile değil, beş yüz elli bin altı yüz bin lira ne demek ya? beş yüz bin lira ne demek şu arabaya ya? Bu arabanın bir önceki kasasının sıfırı yüz yetmiş bin yüz altmış bin liraya satılırken biz yani o fiyatlara normal değil diyorduk. Hangi ara bu fiyatlara geldik ya? Ve kimsenin sesi çıkmaz oldu. Bu durumlar bir tek benim mi tuhafıma gidiyor? Yani bununla ilgili bir yasa çıkmayacak mı? Sonsuza kadar devam etsin o zaman. Golf'ün sıfırı da bir milyon olsun. Çok güzel, rahatlayalım ya. Kimse de sıfır arabaya binmesin. Küba olsun ondan sonra memleket. Valla Küba'da hani elli yaşındaki arabalara biniyorlar ya. Öyle olacak en sonunda herhalde.